Ve bu toplum mutlu bir toplum da değil. İslam toplumu yakında bir şey yayınlandı yine. OECD 36 ülke içinde Türkiye sonuncu. En mutsuz toplumdur. Yani bu kadar hani ahiret, cennet, o bir ebedi saadet bunları anlatıyorsunuz. Bunlara inanıyorsa <clears throat> mutlu olması gerekiyor. Yani yoksul da olsa kendini teselli etmesini bilmesi gerekir. O da yok. Yani dolayısıyla peki o halde neden bu kadar bu gayretin, bu hizmetin niye bir sonucu olmuyor? Bunu düşünmemiz gerekir. Eğer anlatılan gerçek İslam olsaydı mutlaka faydası olurdu. Niye? Çünkü Cenab-ı Allah Zariyat 51. Ne diyor Cenab-ı Allah? Ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin. Öğüt versen öğüt mutlaka mümine fayda verir. Mutlaka mümine fayda verir. Vermiyor. Vermediğine göre senin anlattığın İslam değil demek. Gerçek İslam değil.